Merhaba arkadaşlar. Şu an bir A4'le nasıl güzel bir, güzel olmasa da iyi, en azından idare eder bir çocuksu olacak ama macera perest oyuncular gibi veya başka bir şeyler gibi kostüm yapabilirsiniz eldiven cinsinden. Şu A4'ü 5 parmak şeklinde bölebilirsiniz. Bunu bu hale gelir. Ondan sonrasını zaten yanınızda yapacağım. Şunu üçgen şeklinde katlıyorsunuz. Bir daha katlıyorsunuz. Buna genelde muska diyorlar ama biz üçgen yapacağız. Üçgen diyoruz. Son katı da her zaman içine dürüyoruz. Olay bu. Bakın küçük bir pençe. Ama gözünüze dikkat edin. Kör olursanız ondan da mesul değil. Zaten hep mesul değillerek başladı. Birinci adım. Tabi bunları isterseniz boyayarak şekil verebilirsiniz. Estetik şeyler yapabilirsiniz. Bunlara S şeklinde keserek böyle süs yapabilirsiniz. Genelde eski ilkokul zamanlarımda okullarda 23 Nisan etkinliklerinde yapardık bunları. Size de yapılır mı bilmiyorum. O kadar takip edemedim okullar. Bir tanesi böyle. Devamını sizden beklerim.